Bugün biz valimizle, kaymakamımızla, belediye başkanımızla Karkamış'taki muhtarlarımızı topladık. Hem yaptıklarımızı hem bundan sonra yapılması gerekenleri konuştuk. En büyük talep konut. Şehrin her tarafında Gazi Konut, konut yapıyor. Biz daha önce de sağ olsun Murat Bakanımızın yanına gitmiştik. Karkamış ilk kez TOKİ olarak girdi.
altmış dört tane, evet.
Şimdi tabii konut talebi o kadar yüksek ki hem çalışan memurun yaşam kalitesi açısından hem de antik kentten ekolojik parka çok güzel bir çalışmamızın projesi başlıyor. O zaman insanlar buraya geldiği zaman rahat kalacağı hem sosyal tesisleri hem konut alanlarını güçlendirmemiz gerekiyor. Biz de kendi içimizde oturduk. Valimiz, kaymakamımız, belediye başkanımız, kendi çalışma arkadaşlarımız ilk aşamada yüz konut hızlı bir şekilde Gazi Konut olarak biz buraya giriyoruz. Buraya başlayacağız. Arkasından özellikle devlet demiryolları şu anda Habur'a kadar gidecek yolu hızlı bir şekilde demiryolu hattını oluşturacağı için oradaki lojmanlarla ilgili de restorasyon çalışmaları birlikte yapılacak. O yüzden bunu bir bütün olarak bakacağız ama günün sonunda işin özü şu: Karkamış'ın konut ihtiyacı var. Gazi Konut olarak biz tek başına TOKİ'den beklemeden biz de giriyoruz. Karkamış'ımıza hayırlı olsun inşallah.